Öteden beri Türkiye'de çok fazla e, insan hakları ihlalleri yaşanıyor ve Türkiye bu noktada çok fazla da e, gündem olmuştur geçmişte de, hala da öyle. Ee, özellikle son iki bin on altı sürecinden sonra Türkiye'den Avrupa'ya çok fazla göç e, yaşandı. Ve bu göç yaşayan kişiler de Avrupa'da e, çeşitli kurumlara da başvuru yaptı aslında. E, Türkiye'deki yaşadıkları hak ihlallerinden dolayı e, buraya gelip, işte Avrupa'ya gelip başvuru yaptıklarını belirttiler. Belçika'da Türkiye'lilerin e, bu noktada başvurduğu bir hukuk bürosu var ve bu hukuk bürosunun e, girişimleriyle aslında kurulan bir e, mahkeme, Türkiye Tribünali. E, bu hukuk bürosunun avukatları tarafından kendilerine gelen e, çeşitli davalar, çeşitli e, başvurular e, kapsamında e, böyle bir mahkemeyi kurmayı öngörüyorlar, yani düşünüyorlar ve kuruyorlar. Bu hukuk bürosu tarafından işte bu kişilerin çeşitli, yani bu davalar ele alınıyor, bireysel davalar ve Türkiye'de çok fazla hak ihlali yaşandığı sonucuna varıyor. Ve e, Türkiye'de yaşanan hak ihlallerini altı başlıkta ele almayı e, düşünüyorlar. E, ve bu başlıklar noktasında da alanında uzman kişiler tarafından e, raporlar hazırlanıyor. E, altı başlıkta işkence, zorla kaybetmeler, basın ve ifade özgürlüğü, cezasızlık, adalete erişim ve Roma statüsü kapsamında insanlığa karşı işlenmiş suçlar başlıklarında bu anlamda mağdur olmuş, hak ihlaline uğramış kişilere ulaşmaya başladılar ve e, bu kişilerin tanıklığını dinlediler webinarlar üzerinden. Türkiye Tribünali demek bir halk mahkemesi demek aslında, sembolik bir mahkeme. E, yirmi yirmi dört Eylül'de biz de oradaydık. E, tanıklar, bütün tanıkların hepsi gelmişti. Tanıklar içerisinde e, Türkiye rejimi tarafından E, ihlale uğramış Kürtler de yer alıyordu. İlk başta yirmi Eylül günü e, işkence konusuyla başladı. İşkence başlığında e, rapor sunuldu. Dolayısıyla seksenlerden doksanlardan günümüze kadar e, insan e, işkence konusunda e, yaşanan hak ihlalleri rapora yansımıştı. Yani raporda daha çok Kürtlere dönük işkence uygulandığı ve bunun e, çoğu zaman e, mahkemelere kadar yansıdığı e, rapor edilmişti. Zaten bu konuda e, tanık olarak Eren Keskin dinlenildi. Eren Keskin e, katıldığında işkencenin aslında Türkiye'de öteden beri e, süregelen bir devlet politikası olduğunu, e, sürekli insanlara karşı uygulandığını e, belirtti. Zaten rapor da bunu tamamlıyordu. Rapor da bunu ele alıyordu. Yani e, Türkiye'de işkencenin sistematik bir biçimde devlet politikası olarak sürekli e, muhalif kesimleri bastırmaya dönük uygulandığı belirtilmişti. Yani hani bu devamlılık içeren bir durum olduğunu belirtmişti. Daha sonradan zorla kaybetmeler noktasında da e, rapor sunuldu ve bu raporda da yine e, doksanlardan beri özellikle zorla kaybetmeler e, durumunun Türkiye'de yine aynı biçimde e, sistematik bir biçimde uygulandığı e, belirtildi, raporlandı. E, daha sonradan basın ve ifade özgürlüğü konusu ele alındı. Yine bu noktada da e, rapor sunuldu. Sunulan rapor gerçekten çok genişçeydi ve Türkiye'de e, doksanlardan beri yine e, basına dönük e, saldırılar geliştiğini belirtiyordu. E, her defasında sunulan her raporlarda e, yüzün üzerinde e, basın mensubunun e, cezaevinde olduğu, dışarıda olan kişilerin haberlerine otosansür uygulamak zorunda kaldığı e, gibi şeyler e, belirtildi. Ben de bu konuda tanık olarak e, katıldım ve e, Türkiye'de yaşadığım e, e, gazeteciyken haber takibi yaptığım sırada sadece yazdığım haberlerden kaynaklı e, gözaltına alınıp tutuklandığımı ve bu anlamda e, iddianamemde e, sadece yazdığım haberlerin suç delili olarak konulduğu ve bundan dolayı hakkımda dört yıl ceza verildiğini e, ve üç yıl boyunca cezaevinde kaldığımı e, belirttim. Daha sonra cezasızlık e, bölümü tartışıldı ve cezasızlıkta da yine de e, yine e, bir rapor sunuldu. iki bin on yedi Nevruz'unda katledilen e, Kemal Kurkut'un abisi Ercan Kurkut katıldı ve iki bin on yediden şimdiye kadar e, bu dava sürecinde şimdiye kadar bir arpa boyu yol alınmadığını aslında e, belirtti. E, daha sonradan da adalete erişim e, konusu ele alındı ve bu, bu noktada da rapor sunuldu. Bu raporda da e, yine aynı biçimde öteden beri gelen e, konular işlendi. Özellikle e, AİHM'in e, <clears throat> AİHM'in Osman Kavala ve Selahattin Demirtaş hakkında verdiği kararın uygulanmaması durumu tartışıldı. Yine Hrant Dink, Hrant Dink davasının e, örnek olarak e, belirtildi. E, ko, tribünalin koordinatörü Johan Vande e, Lanotte e, bu başlıkta raporunu sundu ve tüm aslında işlenen e, işte işkence, cezasızlık, adalet erişim, basın ve ifade özgürlüğünün aslında hepsinin toplamı olarak e, sunduğu raporda Türkiye'nin aslında insanlığa karşı e, yaşanan bütün bu ih, e, hak ihlalleri boyutunda e, insanlığa karşı suç işlendiğini, Türkiye'de adaletin olmadığını, e, Türkiye'de işkencenin e, olduğunu, Türkiye'de e, basın ve ifade özgürlüğünün olmadığını belirtti ve Türkiye'nin e, aslında bu konuda yargılanması gerektiği kanaatine ulaştı. E, iki ay sürecince bu birey, bireysel dosyalar hazırlanacak e, ve yargıçların verdiği karar doğrultusunda e, Lahey'e gidilecek.